Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte ıssız adada Hardcore'da elli gün geçiriyorumun ikinci bölümünü çekiyoruz. En son şöyle güzelim bir ev yapmıştık gördüğünüz üzere. Bugün sizler birlikte çok şey yapacağız arkadaşlar. Öncelikle bir örümcek kesip yatak yapmamız lazım. Uyku problemimiz var. Örümceği biraz fazla kesmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü olta yapmamız da gerekiyor. Yemek sıkıntımızı tamamen kökten çözmek için. Onun dışında şu görmüş olduğunuz tarlayı biraz büyüteceğim. Ve en sonunda da arkadaşlar bir tane nether portal yapacağız. Ee, ve tabi biraz evi de detaylandıracağım. Ama bunları yapmadan önce benim biraz madene inmem gerekiyor arkadaşlar. Madende görüşmek üzere diyorum sizlere. Altınları çok kullanmadığım için normalde hiç almıyorum arkadaşlar. Ama e, altın havuç yapmak baya mantıklı bir şey. Havuç bulabilmemiz lazım tabi öncesinde. Bulamazsak da elmalarla, ağaçtan düşen elmalarla altın elma yapıp yolumuza devam edeceğiz. Şuralarda bir yerlerde mağara var galiba. Çünkü zombi sesleri geliyor. Umarım büyük bir mağaradır. Çünkü bize bayağı bir örümcek lazım arkadaşlar. Ben buraları birazcık deşeceğim. Ben buraları deşerken siz de kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çünkü cidden çok emek veriyorum. Bir de önce birinci bölüm izlemediyseniz birinci bölüm izlerseniz yine çok mutlu olurum. Heh, sonunda vallahi sabahtan beri şu mağarayı arıyorum arkadaşlar. Allah, o ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Dur, duralım, bekle, bekle, kalkan alayım. Kalkan önemli arkadaşlar çünkü hardcore modundayız. Vurdum mu acımıyorlar yani. Tokatlamak lazım bunları. Hemen şöyle çıkalım, biraz örümcek keselim arkadaşlar varsa. Aha! Mineshaft tamamdır. Burada bir sürü ip oluyor, örümcek ağlıyor arkadaşlar, tamam. Buradan sıkıntı yok arkadaşlar. Buradan hem yatak yapacağız hem de oltamızı rahatlıkla yapabileceğiz. Oh, iyi oldu vallahi. Şimdi arkadaşlar ipleri daha kolay toplamak için bir tane kılıç yapıyorum. Çünkü az toplamayacağız yani, bayağı toplayacağız. Bir de bu arada hedeflerimi eklemedim ama bir tane spawner bulabilirsek X P farm için. Özellikle o spawner iskelet spawner olursa daha güzel olur. Çünkü e, kemik tozu lazım bize. Hem fazla fazla okumuz olmuş olur. Spawner mı o? Vallahi spawner. Ne spawner'ı göremiyorum. Allah'ım inşallah iskelet spawner'dır. Bismillah. Aha tamam. Ben bir bunları tokatlayıp geliyorum arkadaşlar. Kaç. Ben onları istesem çok rahat alırdım da biraz heveslerini alsınlar diye şey yaptım yani arkadaşlar. Yoksa biz de deriniz yani. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Tamamdır, sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi buraya anında bir X P farmı çekeceğim. Hem bir sürü kemik bulacağız. O kemiklerle direkt kemik tozu yapıp adadaki ekinlerimizi direkt büyüteceğiz. Aa, elmas varmış. Elmas nasıl görmedik lan? Evet, başlayabiliriz. Arkadaşlar spawner yapmadan önce bir eve geldim. Bir yatağımızı yapalım. Şöyle bir rahat bir uyku çekelim arkadaşlar. Oh mis, hem tatlı rüyalar gelişimini de alalım. İlk elmas zırhımız, göğüslüğümüz haneye hayırlı olsun arkadaşlar. Oh yeah. Evde vallahi çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Kendim yaptım diye demiyorum maşallah yani. Daha spawner yapmadığımız için arkadaşlar kemik tozumuz çok yok. O yüzden biraz A F K bıraktım. Bayağı büyümüş buğdaylarımız gördüğünüz üzere. Bu arada gökkuşağımız da yakıyor vallahi. Şimdi arkadaşlar tarlayı tam şu ağaçların arasına yapacağım. Tam ortasına yapacağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir iki blok su bırakırım arada büyümeleri için. Arkadaşlar bunu yapmak beni çok rahatlatıyor bu arada. Aa, bu üstünde durduğumuz blok şey değil mi ya? Bu mor bloğun olduğu şey. Amatist mi de, neydi? Bunu var ya ben evi dekore etmek için kullanırım arkadaşlar. Çünkü bunlar üstünde yürürken o şıkır şıkır sesler çıkarıyor ya, o çok hoş bir şey. Abi bir, bir stack toplayalım arkadaşlar. Yeterli arkadaşlar. Rahatladıysanız abone olup like atmayı unutmayın. Sözde bir saat önce yapıyorduk bu iskele spawnlarını ama olsun. Geç olsun güç olmasın arkadaşlar. Ee, kıramıyorum ben bunu. Bir saniye. Evet, çalışıyor. Tamam. Sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Dur dur oğlum dur.
Dur oğlum ya bir yarasın ya.
Bakalım çalışacak mı? İşte bu. Sıkıntı yok. Şimdi gelsin kemik, gelsin kemik tozu, gelsin ok, gelsin X P. Haydi bakalım. Şöyle biraz hevesimizi alalım arkadaşlar. Ondan sonra A F K bırakırım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben ne kadar X P'm olursa olsun derim olmadığı için bir büyü masası yapamayacağım. Yani kitaplık yapamayacağım daha doğrusu. Ona da bir çözüm bulacağız. yirmi iki leveldim. Şu an yirmi yedi levelle dışarı çıkıyorum arkadaşlar. Vallahi çok işe yarayan bir şey. Her eve lazım. Bu olta nasıl yapılıyordu ya? Heh, tamam. Oltayı da yaptık arkadaşlar. Artık yemek sıkıntımız yok. Gerçi artık kemik tozumuz olduğu için zaten yemek sıkıntımız yoktu ama olsun, böyle daha iyi olmuş oldu.
Buraları kırıyorum arkadaşlar. Buraya şu mor bloklardan koyacağım. Burada yürürken şıkır şıkır sesler çıkacak. Koyarken bile çok iyi sesler çıkıyor. Şimdi bir deneme yürüyüşü. O yani çok duyulmuyor ama olsun. Hiç yoktan iyidir. Evet, ilk balığımız bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Evet, ilk tuttuğumuz şey çiğ morun oluyor arkadaşlar. Pişirip yeriz. Of, evde ne güzel gözüküyor ya. Kim yaptı acaba? Hangi yetenekli mimar yaptı acaba? Maşallah maşallah. Balığı kaçırıyorduk az daha. Aha, yosun yaprağı geldi. Dur bunu şeye koyayım. Evimin önüne koyayım. Şöyle. Yok lan bu değil. Creeper istiyorum. Creeper. Heh, aynen. Bakın şimdi arkadaşlar. Bahçeyi çok daha güzel gösterecek bir şey yapacağım. Bahçe değil de tarla diyeyim. İşte budur ya. Bak ben bu sporu yapıyorum. Çok güzel gözüküyor. Şuraya da bir şeyler yaptım arkadaşlar. Şuraya da bir tane fener asalım. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar eve. Gayet geçerli. Arka bahçe gözükmüyor ama ona da artık ayrıyetten bakarız. Evet arkadaşlar, kırk günü geride bıraktık. Geriye kaldı on gün. O on günde de portal yapmayı düşünüyorum. Eğer sizin de varsa yapmamı istediğiniz şeyler yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya da balık tutmak için güzel bir yer yapacağım. Allah, tekrar bakalım arkadaşlar. Biliyorum çok bakıyorum ama çok güzel geliyor arkadaşlar. Ne yapalım, evet. Cidden çok çok daha güzel oldu. Evet, portal için arkadaşlar adanın şu kısmına tahtadan bir yer yapacağım. Ondan sonra portalı oranın üstüne döşeyeceğim. Sonucu da sizlerle paylaşacağım. Portalı daha bitirmedim ama yine de çakmağa çakacağım arkadaşlar. Hop, vatana millete hayırlı olsun. Şöyle uzaktan bir kez daha bakalım. Evet, mükemmel. Çok güzel detaylandırdık. Evet, buraya birçok kez geldik arkadaşlar ama bu son gelişimiz çünkü az sonra uyuyacağım ve elli günü tamamlamış olacağız. Şöyle bir son kez bakalım evimize. İyisiyle kötüsüyle elli günü tamamladık arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Ama kesinlikle ve kesinlikle yorumlarda belirtin çünkü siz belirtmeyince benim hiçbir şey yapasım gelmiyor arkadaşlar. O zaman huzurlu bir şarkıyla kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Takipte kalın, hoşça kalın, bay bay.